Bir ağırlığın olacak abi.
Kariyere bakalım mı?
Abi ne? Önemli değil abi.
Ben yok ben bu hayır bir dakika burada bir
Löw.
Adnan istedi verelim.
ben rica ettim bunu. Bak bir şimdi dünya yıldızı diye bir algı yaptı geldi. Bakalım kariyere. Bak abi ben oku, okuyabilir misin ya da tam ekran yapıyorum.
Tam ekran yapalım onu bir.
Abi şimdi Fenerbahçe şampiyon olursa olmama ihtimali var mı?
Buyur abi. Bir dakika abi Ümitçiğim şuna bir bakabilir misin?
Var ama olma ihtimali de var.
Serhat'cığım sen bir okur musun? Vallahi ben çok merak ettim. Ya da geç oradan oku abi.
Yaklaşım gözlerim dönmüyor.
Ben okuyayım üç Portekiz Ligi, altı Portekiz Lig Kupası, iki Portekiz Süper Kupa, bir tane Libertadores, bir tane Brezilya Süper Kupa.
Geç. Efendim? Evet. Evet. Evet.
Gözlerim de iyi görüyor lan. Bir tane Rekop, Recopa Sudamericana, bir tane Brezilya Ligi, bir tane de Suudi Arabistan Kupası kazanmış.
Evet. Bu kadar.
Ya az kupa değil de ben şunu sorguladım.
Ya Şampiyonlar Ligi var mı?
Bu adam
Ya Fener, bak sen Fener'in başkanı Ali Koç'sun. Bak sen şimdi anlamıyorsun. Sen anlıyorsun da.
Şampiyonlar Ligi yok.
Bak bir şey. Ben Fener'in başkanı Ali Koç'um değil mi?
UEFA Ligi yok. Ne?
Bir dakika abi. Bunu mu getireceğim? Madem dünya yıldızı bir hoca getireceksin, o zaman ona göre bir hoca getireceksin.
Adnan, Adnan peki
daha kötü olurdu.
Şampiyonlar Ligi'nde.
göreve
Bir adam.
Ya Aziz,
geldi, göreve
Getiremez abi.
ya Aziz Yıldırım, Ümit'in dediği gibi dünyanın en iyi teknik direktörleri geldi bu kulübe ya.
geldiğinde
E tamam abi o da getirseydin.
Abi şimdi bak bir şey anlatacağım.
ama Ümit bir dakika göreve geldiğinde herkes taraflı tarafsız.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şimdi bak şu da yanlış. Del Bosque geldi. Bu adam Real Madrid'de sağ bek Salgado'ydu. Sol bek Roberto Carlos'tu. Libero Hierro ile, Hierro ile Sanchez vardı. Ortada Redondo vardı. Burada Luis Figo vardı. Burada McManaman vardı. Burada Ronaldo'nun Nazario vardı. Varoğlu vardı. Zidane vardı. Bu adam buraya geldi. Ali Güneş, Baki Mercimek, Mustafa Doğan'la çalıştı. Dedi ki bu Del Bosque de hoca değilmiş. Bak şimdi. Lan burada çalıştığı oyuncularla burada çalıştığı oyuncular bir mi?
O olmaz.
Rijkaard Barcelona'da Xavi Iniesta ile çalıştı.
O bu olmaz.
Geldi buraya Volkan Aslan'la, Lucas Neill'la, onunla bununla.
Olmaz.
Örnek veriyorum Aragones. İspanya milli takımında Senna'yla, Xavi'yle, Iniesta'yla, burada Josico'yla, Maldonado'yla, benimle çalışmadı da Ümit Özat'la, Hasan Ali'yle. Olmaz. O adamlara o kalitede oyuncu vereceksin ki bu adam. Ha bu kalitede oyuncuyu zaten bir yerli adama da versen başarılı olur.
E tamam.
Bizimkiler bunu anlamıyor. Futbol iyi futbolcuyla oynanır. Ben sadece şuna kızıyorum. Abi göz göre göre olmayan bir şeyi öyleymiş gibi, hani bu bir propaganda bakanı vardı yıllar önce, ne der Hitler'in bir propaganda bakanı vardı. Yalanı ne kadar çok söylersen ya, ön, bir
Gobel.
Heh.
laf vardı. Yani Türkiye'ye gelmiş en kariyerli hocaymış. Abi o zaman lan ben şaşayım da kör değilim yani.
Onu diyorum sana işte ben, ben, ben bunu diyorum işte sana yani.
O zaman Mancini gözümün önüne geliyor. Lucescu gözümün önüne geliyor. Derwall gözümün önüne geliyor.
Böyle bir şey olmaz abi.
Hiddink gözümün önüne geliyor. Löw geliyor. Aragones geliyor. Del Bosque geliyor.
Piontek.
Piontek geliyor. Nevio Scala geliyor. Schuster geliyor. Tigana geliyor. Rijkaard geliyor. Geliyor oğlu geliyor yani.
Şimdi örnek örnek şimdi sana
Olmaz yani.
Dünyanın en iyi teknik direktörleri ya.
olmaz. Sen Löw'le çalıştın mı? Löw'le örnek diyorum.
Yok çalışmadı.
Çalış örnek diyorum.
Adam işte on tane saydı.
Abi tabii.
Yani onu da Jesus'u alır, götürür, getir.
Katlar böler çarpar abi.
Aynen yani her şey yapar.
Ya Löw'ü getirecektim diyor. O zaman Löw'ü getirseydin. Ha, o zaman kimse bir şey der mi? Kariyeri kariyer işte, al sana kariyer. Yani biz bunlar, ben sana bir şey, İsmail Kartal İsmail diye mi? Ümit Özat Ümit diye mi? Ya da Aykut Kocaman Aykut diye mi bu ülkede küçülüyor? Bu işler böyle ayıp oluyor.
Bak güzel bir konuya de, güzel bir konuyu açtın.
Den- dengesizlik oluyor yani.
Bugün İsmail kalmış olsaydı, İsmail Hoca Fenerbahçe'nin başında, yani şu tablodan çok daha kötü olmazdı.
Evet abiciğim.
Hayır hayır, orada bir dakika bir şey söyleyeyim. Onu da söyleyeyim bir defa. Bugün bu takım şampiyon olamazsa en büyük sorumlusu İsmail Kartal'dır.
Sebep?
Bana kimse hikaye anlatmasın. Sen yirmi puan gerideki takıma geleceksin.
Sebebini söyle.
Sırf bu takımı beşinci aldım da Şampiyonlar Ligi'ne götürdün desinler diye altyapıdan bir tane oyuncu çıkartmayacaksın. yirmi puan gerideki Arda'yı oynatmayacaksın. Bugün üç kulvarda mücadele eden Jesus'a Arda'yı niye oynatmıyor diye bizim fırça atma hakkımız yok. Atıyoruz ama atma hakkımız yok. Arda'yı geçen sene İsmail Kartal'ın hazırlanması lazımdı.
Şimdi ama sana bir şey söyleyeceğim.
İsmail Kartal yirmi puan geridesin. Ben buraya geldiğimde ben Fenerbahçeliyim, burada ahçılık
E, İsmail de şimdi bağlanıp derse ki evet ben
Alan kim?
bağlansın.
hazırladım.
Ben, o aldı onu.
Ondan sonra işte Jesus da bu kadar.
Bağlansın. Kim aldı? Bir dakika, kim aldı?
Arda'yı şey İsmail Hoca zamanında gelmedi mi Arda? Hayır Gençler Birliği'nden bir dakika Gençler Birliği'nden anlaşmayı.
Olur mu abiciğim ya? <laughs> Nereden geldiği önemli değil. Ben Gençler Birliği'ndeyken zaten on dört yaşındaydı oradaydı.
İşte onu diyorum sana. Ha.
Konu o değil. Helsinki maçlarında Vitor Pereira, Arda Güler'le o bir genç çocuk daha vardı. Sol ayak Giresunspor'a gitti. Sonra Westerlo'ya gitti. Ee, Muhammed.
Muhammed'e.
Bu ikisini attı oyuna, bak işler kötü giderse bunlarla oynuyorum demek için. Onlar da Allah'ın işi o maçta iyi oynadılar.
İyi o <laughs> tamam.
Elinde bomba patladı.
Ya.
Şimdi bak ben Fenerbahçeliyim diyen adam yirmi puan geride geldiği zaman artık bak abicim. Mustafa Denizli'de Fenerbahçe iki bin, iki bin birde şampiyon oldu mu?
Evet.
Oldu.
Kim bilir?
O sene Avrupa Kupası'na gitti mi Fenerbahçe? Gitmedi. Davum'la şampiyon olduğumuzda Avrupa Kupalarına gittik mi? Gitmedik. Şimdi hı?
Biz yayınladık ya Şampiyonlar Ligi maçlarını Mustafa Denizli ile.
Abicim şampiyon olduktan sonra olmadığı seneden bahsediyorum.
Gitmedi dediğin onu. Ha olmadı sen.
Olmadı senin.
Şimdi ya şu anda Fenerbahçe'nin lig şampiyonluğu her şeyden önemli. Yani biri bana desin ki UEFA Kupası'nda final mi? Türkiye Ligi'nde şampiyonluk mu? Şu an Türkiye Ligi'nde şampiyonluğu tercih ederim. Ben Galatasaray'ın on dört yıllık şampiyon olamama rekorunu kıracağımızdan korkuyorum. Ama bir sene şampiyon olduktan sonra benim için UEFA Kupası'nda yarı final oynamak Türkiye'de üç sene üstte şampiyon olmaktan daha değerlidir.
Tamam. Yani şu anda ama her şeyden daha önemli olan lig şampiyonluğu.
Lig şampiyonluğu. Peki.
Çünkü dokuzuncu sezonda gitmek üzere.
Şimdi. Ha, şimdi evet. Biz Galatasaray'ın on dört yıllık rekorunu kırarsak tek korkum bu benim. Başka bir korkum yok.
Evet, bunu da verelim. Ümit'in korkusu Galatasaray'ın on dört yıllık şampiyon olamama rekorunu Fenerbahçe kırabilir diyor.
Şimdi şuraya geleceğim. Sen yirmi puan geride bir takıma geliyorsan İsmail Kartal altyapıdan kaç tane oyuncu çıkarttı? yirmi puan geridesin ya.
Ne kadar kaldı ama şimdi Ümit yani?
yirmi puan geridesin.
Tamam.
on iki on üç hafta kala geldi.
Az mı yakaladı ama puanı iyi kapattı ama.
Az mı? Abi tamam, niye kapattı?
Abi ama şimdi orada or, Ümit'im orada şimdi genç oyuncu tabii.
Ama şampiyonluğa bir ara ortak olma durumu yok muydu Ümit? Hayaldi belki ama
Ne
Hayır ya ne hayaldi?
yani hayır pardon özür dilerim.
hay, hay.
Yakaladı abi.
Avrupa Kupalarına katılma şeyi vardı.
Bir dakika.
İşte sen Avrupa Kupalarına gidersen, geçen sene Trabzonspor Roma'ya elendi, ligi kazandı demiştim ben. Fenerbahçe Helsinki'ye eledi, ligi kaybetti demiştim. Şu anda Fenerbahçe'nin iki kulvarı, üç kulvarı götürecek, hele de yeni yapılanan kadroların iki üç kulvarı So, yani mutlu bitirecek bir kadro yapısı yok.
E peki Peki Jesus niye oynatmıyor?
O zaman bir dakika. Şimdi sıra sıra.
Jesus Arda'yı niye oynatmıyor?
Tamam. Güzel soru.
Evet. Soru bu o zaman sana.
Jesus'un tamam.
Şimdi İsmail dedin ya.
Jesus her zaman çift santrafor oynamayı tercih ediyor.
Bu niye oynatmıyor?
dört dört ikide Arda'ya aslında Jesus mesela son maçta Kayseri maçında Joshua, Joshua King'i forvet değil de sağ kenara çekip Arda'yı on numara alsa dört iki üç bir oynasa şimdi futbol moda gibidir. Bunu da İtalyanlarla Hollandalılar belirler. Ama üçlü oynamak ya da bir zamanlar altı üç bir oynuyordu. Önceden üç beş iki vardı sarkık liberolu. Onu üç altı bir oynatıyordu antrenörler. Yani iki santrafor oynamak çok gol atacağın anlamına veyahut da beş oynadığın zaman az gol yiyeceğin anlamı taşımaz. Jesus'un kendine göre bir oyun planı var. Ben çift santrafordan başka oynamam diyor. Çift santraforda doğal olarak Arda'ya Türkiye Ligi maçları dışında yer verme şansı yok. Burada sorgulanması gereken şu. Diyorum ki ben Adnan abi, Gökmen abi. Kardeşim, İrfan benim talebemdi de onun için söylüyorum. İrfan Can'ı nereden aldın?
Başakşehir.
Başakşehir'den.
Başakşehir'den. İrfan Can'ın Başakşehir'de beş tane ilk on bir sağ kenar oynadığı maçı çıkarsınlar bana. Lan Visca oynuyordu orada.
Doğru.
Sağ kenar Visca'ydı. Eğer sağ kenara ihtiyacın varsa Visca'yı alsaydın. Şimdi sen İrfan'ı...
E, Trabzon'a gitti.
Heh, üstelik dört milyon, üç milyon yedi yüz elli bin euroya gitti.
Trabzon'a.
Sen on bir milyona İrfan'ı aldın. Ondan sonra diyorsun ki İrfan niye performans vermiyor? Kardeşim İrfan'ın pozisyonu orada değil. Ha İrfan sıkışırsın. Oynar orada. Son otuz dakika yine orada oynar. İş yapar. İrfan'ın pozisyonu merkez orta saha. İrfan Başakşehir'de Mahmut, Emre, İrfan üçlüsü dört bir dört bir üçlü orta sahayla merkezde oynayan bir oyuncuydu. P R'ını burada yaptı. on milyon euro, euro değerini burada yaptı. Ama sen merkezde oynayan bir oyuncu bunu Pereira görmedi. Bu görmedi. Niye? Her şeyde çok bilmişlik yapan bunlar. Ya hocayı çağırıp hoca ya bu adam Başakşehir'de kenarda çok az oynadı. Bu adam normalde merkez orta saha oyuncusu. Bunu bir de burada dene demeyi beceremiyorlar mı?
Oyuncu söylemiyor mu?
Başka bir şey.
Heh. Mesela oyuncu da diyebilir yardımcıya.
Başka bir şey.
Ya hocam ben sıkıldım burada, oynat beni.
Tamam mı? Olmaz. Çünkü İrfan sprinter bir oyuncu değil. Bak Türkiye'de oyunu en doğru oynayan oyuncu kenar oyuncusu olarak Visca'dır. Onun üzerine bir oyuncu daha gelmemiştir. Fener'in ihtiyacı Visca'ydı. Madem kenar oyuncusuna ihtiyacımız vardı. İrfan aldınız. İrfan'ın yeri kenar değil ki. İrfan'ın yeri sağ kenar, sol kenar değil. Sağ kenar, sol kenar oyuncusu ne gibi olmalı? Visca gibi, Robben gibi, Ribery gibi.
Bakma sen Fer, Ferdi de tuttu yani ha.
Şeye bakmayın, çabuk. Tabii.
Açık söyleyeyim sana.
O da tuttu ama.
Tuttu.
Tuttu ama şöyle.
İyi tuttu ama. İyi tuttu Ferdi ama.
Niye tuttu? Bu kadar kötü. Peki bir şey söyleyeyim.
İyi tuttu.
Şu anda Ferdi'nin hep ofans yönlerini konuşuyoruz. Bir çıkarsınlar bakayım. Ferdi'nin tarafından kaç gol yemiş bu takım. Ben sol bektim abi.
Kademesi, kademesi yok. Evet.
Benim bir oyuncum vardı. Uğur Çiftçi Gençler Birliği'nde. Onu dedim gel buraya dedim Uğur. Uğur da iyi futbolcu, iyi de çocuktur. Senin hocan kim dedim. Sensin hocam dedi. Tamam kim kim dedim. Ümit Özat dedi. Benden önce hocan kim dedim. İbrahim Üzülmez. Oğlum dedim bak. Beni antrenör olarak kandırabilirsin ama sol bek olarak kandıramazsın.
Kandıramaz.
Senin asli görevin savunma.
Uğur asist yapmadığı maçlarda suratını asardı. Ya oğlum ben senden asist istemiyorum. Sen önce savunma görevini yerine getir. Şimdi herkes Ferdi'nin hücum versiyonlarına bakıyor. Ama Ferdi'nin arkasına atılan toplardan Fenerbahçe kaç gol yemiş?
Ama onu ondan bekleme. Heh.
Beklemezse oynatma.
Heh. Ha, orada oynamaz.
Şimdi Lincoln'u sol bek oynatacaksın.
Sen kademeye otuz kere girerdin, yüz kere girerdin ama o giremiyor. Sen hücuma da giderdin ama.
Şimdi Lincoln'u sol bek tabii Lincoln'u sol bek oynatacaksan niye Alioski'yi aldın?
Doğru mu? Al, abi alma o zaman.
Heh.
E verme para.
Madem Alioski'yi oynatmayacaksın, Lincoln'u sol bek oynatacaksın. Bu Oosterwolde'yi de hiç oynatmayacaksın. Bu Oosterwolde sol bek değil ha. Sol stoper çıkarsa hiç şaşırma. Bu fizikten sol bek çıkmaz yani, ben sana söyleyeyim.
Sol stoper.
E tamam da ben de sorayım sana o zaman, bu transferleri kim yapıyor?
Heh, şimdi Seri B'den Gökmen abi yedi milyon euroya oyuncu alıyorsun. Seri B'den yani o Parma, Nevio Scala'lı, Asprillalı, Buffon'lu, Buffon'lu, Cannavaro'lu Parma değil ha.
Paraya bak ya. Abi yedi milyon euro bak Ümit'ciğim.
Seri B'de on birinci sırada. Bunu Sampdoria görmemiş, Torino görmemiş, Nap- Napoli görmemiş, Atalanta görmemiş, Lecce görmemiş, Monza görmemiş, o görmemiş, bu görmemiş. Bizimkilerde bir baykuş gözü var ama kim görüyor
Sen görmüşsün.
Abi sen yedi milyon euro diye lütfen konuşma.
bunları bilmiyorum ben yani.
Çok tehlikeli bu rakamlar. Niye biliyor musun? Bu Hayır, şundan dolayı yok.
Belki altı yedi yüz ellidir, yalan söyledim oluruz.
Küçük kalıyor. Şöyle diyeceksin, yüz kırk milyon T L'de ki bu futbolcunun büyüklüğü halkımız anlasın.
Ha doğru.
Şimdi yedi milyon ufacık bir şey, eurocuk.
Tabii. Biz o, bravo, tebrik.
Euro.
Ya mü- mükemmel bir şey bastın.
Ha. Evet. Sen bunu büyüt.
Şimdi insanlar yardım yaptığında mesela bir milyon euro demiyor.
Ha.
yirmi milyon T L diyor.
Demiyor.
Büyük görünüyor.
Büyük görünüyor.
Biz halbuki niye yedi milyon euro diyoruz? yüz kırk milyon T L diyelim ki büyük
yüz kırk
Tabii,
görünsün yani.
milyon T L'de ki şimdi herkes bak şimdi vah diyecek, ah diyecek şimdi herkes.
tabii. Aynen. Ümit tabii
Şimdi çok özür dilerim. Allah Yar Samet diye bir oyuncu vardı. Buna dokuz milyon euro vermişler. Ben Fenerbahçe başkanı olacağım. Benim oynatmadığım bir adama, kadroya almadığım bir adama bir kulüp dokuz milyon euro verecek. İlk telefon açarım. Hoca bir kulübe gelsene derim. Buna dokuz milyon euro veriyor. Sen bunu nasıl oynatmıyorsun diye önce hocayı gönderirim. Yalan. Ne dokuz milyon eurosu? Aldıklarında bir dediler ki Ribery'den daha iyiydi daha Acun Ilıcalı bunun için. <laughs> Kimin aklıyla alay ediyorsunuz? Yıldız dediğim Pelkas orada oynamıyor. Bak Yıldız dediğim Pelkas orada oynamıyor. Yani şimdi şuraya geleceğim. Abi değil. Zengin olmak demek, paranın olması demek her şeyi çok biliyorsun, biliyorsun anlamına gelmez. Öyle bir dünya yok.
Vallahi,
Bu futbol böyle bir şey değil. Şirketlerde çok başarılı olabilir Ali Koç. Ama futbol böyle bir şey değil kardeşim.
vallahi Ali Koç'u soydular, ben sana söyleyeyim. Kus, kusura bakma.
Futbol böyle bir şey değil.
Çok büyük soydular.
soymazlar, kendini soydurdu.
Soydu. Vallahi yazık oldu.
Ya onu bilemem.
Hiç.
Ben onun mali müşaviri değilim.
Ya
Bana ne? Paranın
Yazık
yavrum şöyle bir
parası.
oldu.
şey var. Şimdi bizim programda hep bunları ben söylüyorum da babasının Rahmi Koç'un bir röportajı var.
Yazık oldu bu paralara. Yazık oldu bana. Yazık.
Şöyle yapmış. Biz buraya diyor nasıl geldik falan diye sormuşlar işte gazetenin birinde. Diyor ki babam diyor şunu derdi diyor. Vehbi Koç. Amerikalıların bir deyimi vardır. Ya kimsenin yapmadığı işi yapacaksın yahut herkesin yaptığı işi en iyi yapacaksın. Biz en iyisini yapmaya çalıştık da bugünlere geldik diye yazmış. Babamın tavsiyesi üzerine taklit ettik, çaldık, çırptık, buraya geldik diye yorum yapmış.